Özellikle ileri yaştaki e, hastalarımızın dikkat etmesi gereken üç önemli, belki mucizevi şeye dikkat çekmek istiyorum. Birincisi üşütmesinler. Üşüttüğü zaman yaşlılar dirençleri zayıf olduğu için özellikle hemen pnömoniye dönüşebilirler. İkincisi durmayın diyoruz hastalarımıza. Dururlarsa kan pıhtılaşması olabilir ve fiziksel eklemlerinde deformasyonlar artabilir, kilo alabilirler. Mümkün olduğu kadar ne kadar el verirse mutlaka hareket etmelerini öneriyoruz. Bir üçüncü ve en önemli şey de düşmeyin diyoruz hastalarımıza. Düştükleri zaman ileri yaş hastalarımızın kemik kayıpları olduğu için, kemiklerde dejenerasyon olduğu için kemik kırıklarına rastlayabiliriz. O nedenle tekrar etmek gerekirse üşüme, düşme ve durmayı unutmayalım.